Evet. Selamlar, işte geldik. Göçmen Börekçi'deyiz. Sevgili arkadaşlar merhaba, bakın. Bu şu anda yediğim ilk defa bir Boşnak mantısı. Evet. Bakın. Pul biber ve naneli üstü. Harika. Tamam. Evet. İştahınızı <laughs> iştahınızı şey yapmayayım. Buna kısa çekiyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama burayı tavsiye ediyorum. Bakın Marmaray, Maltepe'nin orada Göçmen Börekçisi. Gelin. Güzel müzikler, nostalji müzikler eşliğinde. Hem güzel insanlarla tanışırsınız.
Hmm, evet.
Erman abi, Suat abi, Aydın abi, dört kişiler. Cevdet abi de var. Gelirsiniz. Annem. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Akşam e, video gelecek Kerem abiyle. Hadi bakalım. Pilotla bir günlük diye bir başlık da atacağız muhtemelen. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı. Güle güle. İçi böyle. Anne videoyu kapatıyorum. Güle güle de.
İyi günler.
Evet. Tekrar merhaba. Ee, geldik işte annemle. Ben videonu birazcık daha böyle uzatayım istedim. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Durakla, duraksamadan şey yapayım. <clears throat> Bir boğazımı temizleyeyim. <laughs> Ee, Kemal abimle konuştum şimdi az önce telefonda. Ee, içerik konusunda se- e, sevgili takipçilerim, içerik konusunda şimdi onunla istişare edeceğiz. Ee, Fenerbahçe'de olacağım bu arada. Ee, ta- tavla oynayacağız birlikte. Ee, bu arada e, güzel, evet, güzel bir proje geliyor Kemal abiyle ikimizin. Yani o da zaten e, görü, siz onu gördüğünüzde muhtemelen ta- tanıyacaksınızdır. Tanıyanlar vardır muhakkak, olacaktır. Yorumları mutlaka, yorumlara, beğenilere çökün abi. <laughs> Ee, ve e, Vlog Eşliği'ne kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada e, <clears throat> evet, siyahi arkadaş. <laughs> Şimdi e, ne diyecektim? Evet, bu arada evet, Boşnak mantısı yedik burada. Gerçekten güzel. Ben e, ben Boşnak mantısı yememiştim uzun zaman. Yani yok, hatta hiç yemedim. Uzun zamandır bırakın, hiç yemedim. Yani dolayısıyla e, güzel güzel oldu. Annemi getirdim. Erman abi memnun kaldı. Şimdi bakın, sohbetin geri kalanı Suat Usta ile yapıyor anne. <laughs> Gayet mutlu. Evet, oradan el salladım. Ee, şimdi bu videoyu hani üzerine ekleme yapacağım için iki dakikanın üstüne bir beş dakika daha yedi dakikalık bir video yapmış olalım. Evet. <laughs> Gayet e, güzel, keyif, keyifli bir gün. Dolu dolu bir gün. Günlüğe de yaz. Bu arada arkadaşlar günlük tuttuğumdan bahsetmiş miydim bilmiyorum. Günlük tutuyorum. Evet, e, tabletimde günlük tutuyorum. E, bir de şöyle şu içeriklerle ilgili bir video yapacağım. Kullandığım uygulamalarla ilgili de bir video çekeceğim. Yani e, mesela kahve e, uygulaması var, Telve. Yani Falahattin e, yanında halt eder. Telve uygulamasını mutlaka e, ku- kullanın. Tavsiye edeceğim onu da. Yani kullandığım video. Of. Aman Allah'ım. Dikkatimizi dağıtmayalım lütfen. Dikkatim az önce bir an olsun kısa bir süreliğine dağılmıştı ama toparladım. Evet. Keyifliydi. Ne, ne gördüğümü size göstermeyeceğim. Çünkü Akbil Dol'un merkezine girdi hanımefendiciğim. Hanımefendi. Evet. Ee, Fenerbahçe'deyim. Soran olursa arkadaşlar bugün. Akşam dokuzdan sonra Kemal abimle keyifli bir sohbet eşliğinde ve istişare ederek tavla oynayacağız. Ben ona tavla öğreteceğim birazcık. Bilmiyorum dedi ama bilmiyorum diyenleri genel bilmiyorum diyenler genelde kazanıyor. <laughs> Evet, bilmiyorum diyenler genelde kazanıyor. Şansı olmayanlar da kazanıyor tavla oynarken. Mesela ya da gününde olmayanlar diyeyim. Şansı olmayanlar değil. Zaten tavla şans işi. Gününde olmayanlar, gününde olmayan arkadaşlar kazanıyor. Mesela benim Mehmet diye bir arkadaşım var. Onunla da video çekeceğiz. Tanıtacağım size. O da kendini şey yapacak. Ee, mesela abi dedi ben günümde değilim dedi ama senin hatırına oynayalım tavla dedi iki üç el. Adam beni yendi <laughs> yani. Yani beni yendi ya. Tavlada yendi resmen. Bakın burada köpeğim. Köpek. Köpeği görebiliyor musunuz? Köpek. Evet, köpek gitti neyse. Rahatsız etmeyelim köpeği. <laughs> Evet. Ee, güzel, keyifli, harika bir mekan. Buraya gelin arkadaşlar. Memnun, çok memnun kalırsınız. Zaten gençler geliyor. Ben onlarla selamlaşıyorum. O zaman e, yine bir beş dakikalık video yapıp kısa kısa kapatıyorum. Bunu e, Boşnak Mantı videosunun videosuna muhtemelen ekleyeceğim ve e, oradan e, yedi dakikalık bir video şeklinde izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Arrivederci. Vlog, İstanbul vlogları gelmeye devam edecek. Artık başladık. Yani bununla da havaların, hatta Nevruz'un gelmesi biraz daha etkili oldu diyebilirim. Artık kar yağmasın buraya. Tamam, barajlar muhtemelen dolmuştur sanırım, değil mi? <laughs> Oldu o zaman, ben içeri geçiyorum annemin yanına. Aa, annem buraya gelmiş.
Haydi hoşça kal, görüşürüz. Kimden görüşürüz?
Video çekiyorum anne.
He. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
He. Hadi görüşürüz.